Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
bugün ne çekiyoruz? Soğuk sıcak yemek videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Sıcak.
Kuralları söylüyorum. En hızlı bitiren 100 TL'nin sahibi olur. Hazır mısınız?
Evet.
Yemek, içecek videosu var arkadaşlar. Bakalım en hızlı bitiren 100 TL'nin sahibi olacak. Eğlence dolu videoya hoş geldiniz. Şu an hemen bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Keyifli seyirler efendim. Evet, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Atıyorum.
At.
Evet, şimdi herkes göstersin.
Peki bir şey diyeceğim. Sıcakta bayağı bir sıcak mı?
Ay.
Çok sıcak. Fırından şu an yeni çıkarttım, pişiriyorum.
Sıcak.
İnsanlara göstereceğim. Değiştirin. Yavaş yavaş değiştirin.
Sıcak.
Bismillah, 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 bismillah.
Bakalım ne çıkacak. Bak.
Sen kağıt al dış ses.
Kağıtlar kolay.
Açacağız hadi.
Hazır mısınız?
Hadi evet.
3, 2, 1, 0.
Ne çıktı?
Pizza.
Şimdi soğuk mu?
Dış ses. Ama bu çok soğuk dış ses.
Onu buzdolabından çıkardım.
Çok sıcak.
Bir dakika, başlamadım. Ben başlatmadım da.
Ama
Bunu ısırsak yeter.
İlk önce bitiren.
bir şey soracağım. Ağzımızda mı olması lazım, hepsini bitirmek zorunda.
İlk önce bitiren.
Bitireceksin işte.
Başladı.
Başla. Polat buz gibi mi?
Ödül ne?
100 TL. 100 TL. İlk önce bitiren. İlk önce bitiren. Polat buz gibi. Polat buz gibi.
Oo.
Soğuk mu arkadaşlar? Bize kim bitirecek? Şu an yorumlara yazın.
Biraz soğuk.
Bize kim bitirecek? Devam ediyorum. İlk önce bitiren. İlk önce bitiren. Oha.
Aa, ağzımdan gitti.
Hayır, ağız mağaz yok. Elde yok olacak. İlk önce bitiren. At at at, hepsini at.
Ya bu
Hayır hayır, bitmedi ya, dışarıda onun ağzının içinde.
Tamam ablam.
Evet, ilk 100 TL'nin sahibi Salih oldu arkadaşlar. 100 TL'nin sahibi Salih oldu. Hemen parayı tatmin ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi peşin peşin 100 TL veriyorum. Bakalım ikinci etapta neler bekliyor onlara. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki ürünümüzü gösteriyorum arkadaşlar. Bak. Elma arkadaşlar. Belki dersiniz ki normal elma. Şimdi elmayı ısıtıyorum arkadaşlar. Soğuk elma da burada arkadaşlar. İlk önce bitiren kazanacak arkadaşlar.
yapmadın?
Bakalım geçiyoruz. Elmanın yarısını vereceğim arkadaşlar. Yarı yarıya böleceğim. Hepsini yiyemezler zaten.
Anne
Şimdi bakalım tepkileri ne olacak? Sürpriz. Ne bekliyor? Onlar da bilmiyor. Göreceğiz. Eliniz yanabilir, uyarıyorum. Önce gösterin.
Sıcak.
Evet, yerleri değiştirin.
Soğuk.
Tamam, yerleri değiştirin.
Yani
Çok şanslıyım bugün ha.
Değiştir.
Bugün çok şanslıyım.
Abi. 1, 2, 3.
3.
Göster bak.
Bu ne dış ses?
Gel baba.
Sıcak ya.
Oo.
Ananı. Ah.
Göster.
Yemin ederim çok sıcak. Sen mi ye?
Arkadaşlar elmayı görüyorsunuz zaten buruş buruş olmuş, bak sıcak.
Çok soğuk.
Of of Polat.
Ya çok sıcak.
Bu da hem soğuk hem ekşi.
Evet Polat, yiyebilir misin?
Ben bunu yemem. Çok sıcak.
Ay
Betül dokun bakayım.
Ay.
Betül dokun bakayım, sıcak mı? Dokun bakayım.
Ay.
Sıcak mı?
Biraz onun iyisi kaldı.
Ben burada ekşi.
Sıcak. Anam.
Arkadaşlar ikisi de yemedi.
Elma yemem.
100 TL'yi geri alıyorum arkadaşlar.
Aa, niye alıyorsun?
Öyle yiyemediğin için geri alıyorum. Şimdi üçüncü etapta neler bekliyor? Şimdiki ürünümüzü gösteriyorum. Ben size gösteriyorum. Çünkü bilin diye. Şu an fırının içinde kızarıyor arkadaşlar. Neymiş?
Buz gibi pide arkadaşlar. Taş gibi dondurucudan çıktı. Diğeri de burada pişiyor arkadaşlar. Haydi ürünlerimizi getirelim. Yeni ürüne hazır mısınız?
Evet.
Salih Hanım 100 TL kaybettiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Bir daha şimdi kazanacağım o parayı.
Şimdi kazanacak mısın?
Evet.
Bu ürünümüz soğukta sıcakta yenilebilir ama...
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela benim 300 TL'm var. Ben bu yemekten kaybettim, hepsini mi alıyorum?
Hayır, hepsini değil, 100 TL.
Ha, tamam.
100 TL.
Bir.
Şimdi ürünleri atıyorum. Hoba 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 kandırdım.
Allah'ım inşallah soğuk.
Önce göstereyim.
Sıcak istiyorum ne olur. Sıcak.
Soğuk. Bu niye?
Değiştir, değiştir.
Niye sıcağı seviyor?
Bak.
Sıcak sende mi?
Evet ver.
Bu niye sıcağı sevindi arkadaşlar?
Sıcak da soğuk da aynı, fark etmez.
Bir.
Bir dakika.
Soğuk taş.
Hemen yemeyeceksiniz. Açın.
Para çok, para çok.
3. Neyse. Kaldırın. Neymiş ürünümüz?
Ay sıcak ya.
Pide. Sıcak mı?
Ben başlıyorum.
Evet.
Bekle.
Çok sıcak.
Ama bekle. Kaldırıyor musun?
İyi.
Kaldır. Kaldır.
Abi sıcak.
Elleri kaldırır mısınız? 3, 2, 1 başla. İlk önce yiyen kazanır.
Hadi anne.
Polat ısıramıyor bak.
Hadi.
Polat bak. Polat belli zaten.
Bu çok soğuk ya.
Soğuktan ısıramadın.
Yo.
Taş gibi pişmişsin.
Elim elim, elim,
Çok soğuk.
Çok sıcak.
elim, elim abi.
Betül çekil, Betül çekil, çekil. Hadi.
Kelli.
Hadi.
Bunun içinde buz mu var?
Vallahi buzdolabından çıkarttım.
Ah!
Ha.
Kaşar erimiş.
Ah. Ah.
Evet, kasa iyiymiş.
Bitir, bitir, bitir. Bitir. Bitir, bitireceksin abi. Önce bitireceksin.
Ağzımda bitmeli.
Bitir, bitir, bitir.
Para çok.
Arkadaşlar 100 TL'nin sahibi.
Bitirmedi ki.
Bitir Polat, bitir, bitir, ağzından bitir, bitir.
Ağzımda duruyor.
Evet bitecek, bitecek.
Abi su ver.
Yok su yok, su yok.
Midem yanıyor.
Yok abi devam, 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 devam. 100 TL kimin olacak arkadaşlar?
Ah.
100 TL kimin olacak? 100 TL kimin olacak? Polat, Polat boğuldu. Polat ne yapıyorsun oğlum? Polat boğulacak.
Bolacak.
Soğuktan yemiyor ki, sakız gibi oldu.
Ah.
Salih ablanız kazandı.
Kız gibi oldu. Ben sudan açayım.
100 TL'nin sahibi Salih ablanız oldu. Tekrar kaybetti, 100 TL aldı. Yeni ürüne hazır mısınız?
Yürü, hepsini ye.
Haydi yeni ürüne geçelim. Gençler hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Sizce ne var? Koklayın bakayım. Ne kokuyor?
Vallahi benimki kokmuyor.
This is. İpucu ver bari, bir renk söyle.
Evet.
İpucu yok.
Biraz ipucu ver de
Hadi lütfen bir renk söyle.
Biri çok sıcak, biri çok soğuk, buzdolabından çıkarttım.
bilelim.
Ay ipucu yani rengi ne?
Ama ikisini de yiyebilirsiniz. İkisini de yiyebilirsiniz. Ama önemli olan hızlı olan yiyecek.
Hayır.
Hazır mısınız?
Mısır.
Evet.
Sıcak at.
Atıyorum. 1,
At.
At.
2, 3. Bu ne yapıyorsun?
Hadi at.
Tamam tamam. 1, 2, 3. <laughs> Çok, arkadaşlar çok zevkli ya.
Ses hadi ya. Ya havadan al senin ses.
Kader alalım.
Göster.
Sıcak.
Soğuk.
Aynı ses çantada.
Soğuk. Tamam aynı, değiştirmeye gerek yok. İlk önce bitiren.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Heyecanlı anlar, gerilim anlar, hokus pokus, 29, açıl susam açıl.
Var.
Dış ses hepsini mi yiyeceğiz?
Şuna kaşık ver bana.
Tabii ki ilk önce bitiren, bir dakika.
Arkadaşlar şimdi deneme yapıyorum.
Kaşık dayı.
Hayır bırakır mısın? Mısır sever misin?
Seveyim. Ben
Hazır mısınız?
Evet.
seveyim. Ben sizi çok seviyorum.
En hızlı bitiren. Bekle.
Dur.
1, 2, 3 başla.
Aa, aa!
Bakın
Ya dış ses çok sıcak bu.
Hadi, hadi. Oha, oğlum annene bak. Hadi Polat, hadi, hadi. Yapma be Polat, yapma be, yersin be.
Sıcak hayır. Dış ses sen yer miydin?
Yerim, sıcak mıcak yerim.
benim yanıma.
Hadi. Oo, arkadaşlar Salih ablamız bitirdi. Arkadaşlar çoktan bitirdi. 100 TL'sini veriyorum. Şimdi geçelim yeni ürüne.
Yeni ürünler geldi. Dış ses bu kaçıncı ürünü sorabilir miyim acaba?
Vallahi hep ben kazanıyorum şu an ha. 200 TL oldu.
Vallahi
Üçüncü ürün galiba bu dış ses.
bak.
<laughs> Şans abi şans.
Çevir.
Şans bugün benden yana değil
Arkadaşlar
Sen basan
mi?
bilmiyorum ama Polat hızlı yiyemiyor.
diye.
Polat hızlı yiyse.
Ama onun yerinde Ceren olsaydı yiyebilirdi.
Bu
Hazır mısın?
Evet.
acaba ne? 1, 2.
Betül çek.
3. İlk önce bitiren.
Sosis.
İlk önce bitiren.
Ben bunu koyamam ki, çok sıcak.
Sosis.
İlk önce bitiren. Arkadaşlar görüyorsunuz öyle bir kızarttım ki.
Allah seni kahretmesin, bu ne?
Polat.
<laughs> Anne bu senin gibi olmuş.
Polat bitirirsen. Bitirirsen Polat geri dönüş olacak.
Ben yiyeceğim.
Polat bitirirsen geri.
Ama bitmesi lazım.
Polat.
Hayır.
Polat hadi.
Ah!
Hayır.
Ah!
Oğlum yapmalısın hadi. Çok güzel. Hadi oğlum kazanacaksın.
Muz ver, muz, muz.
Çok sıcak.
Anne onun üstünde zarf var.
Kazanacaksın.
Bana ver. Ben yiyeceğim.
Betül dur, Betül dur.
Ya!
Verecek, tamam vereceğim.
Ben yiyeceğim. Yesin
Arkadaşlar kusura bakmayın, Betül'den video çekemiyoruz. İdare edin. Şu an yarışma... Polat bitirdi. Polat bitirdi. Polat bitirdi. Polat bitirdi. Polat bitirdi.
Ama çok sıcaktı, ondan bitiremedim.
Polat bitirdi.
Ya ben ağzımı atayım ya.
Çok sıcak. İçi sıcak. Evet. Şimdi ben 100 TL ona mı vereceğim?
Bekle. Az in, sen tut, tut.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bir dakika, al 100 TL.
Oradan almayacaksın. Benden almıyorsun. Paramı ver.
Tamam benden de onu 100 TL.
Almıyor muyum?
Hayır, benden almıyorsun ki.
Almıyor muyum?
Alıyor alıyor, yiyemediğin için ceza ver.
Ha,
100 TL'yi de al. Arkadaşlar devam ediyor.
al. Sıradaki ürün gelsin.
Sıradaki ürün çok kötü.
Bu sefer seni yeneceğim ben.
Hazır mısınız?
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
At.
Vay, bu sefer yemedi arkadaşlar.
At.
<laughs> Salih yedi bu sefer.
Ya.
<laughs> Tamam tamam al. <laughs> Tamam al, atıyorum atıyorum.
Ya atsana.
Al arkadaşlar atıyorum.
İlahe illallah.
Al. Yani al.
Yakaladım.
Hadi bakalım ne çıkacak?
Sıcak.
Ya!
Aha.
Ya anne!
Polat yiyebilirsen Polat süper olacak.
Peki ben yersem 300 TL mi olacak?
Peki hepsini mi yemek?
Evet.
200 TL mi olacak?
Evet.
Hepsini mi yemek zorundayız?
Polat'tan geri alacağım değil mi parayı?
Aç.
Ay 300 TL ne olacak?
Limon. Bir dakika, hazır mısınız?
Dış ses 300 TL.
Evet.
Abi biz bu limonu yiyemeyiz, saçmalama.
Dış ses hepsini yemeyeceğiz galiba.
Bari küçük bir dilim koysaydın, bu ne?
Yarım limon ne var onda?
Kim limon yer lan? Limona tikim var benim.
Dış ses. Dış ses. 5 tane sıkacağız ağzımıza.
Ben çay istiyorum, çay.
Öyle kabul ediyoruz.
Bunlar
Sıkma değil, limonu yiyeceksiniz.
Oo hepsini yemem ben.
Abi yiyemezseniz güzel TL alırım.
Dış ses, sen bizi öldürmek mi istiyorsun?
sıksın. Sıksınlar, sıkmadı bak.
Hepsini yemeyiz dış ses.
Tamam yarım.
Ah, bu ne be?
Bir de sıcak.
Çok bayağı bir kes yani.
Hayır hayır.
Tam bu.
Kafayı mı yedin ya? Bu kadar limonu kimse yiyemez.
Ya bu ne?
3, 2, 1, başla.
Kabuklarla mı yiyeceğiz yoksa?
Hepsini.
Kabuklarını soy yemesek olur mu?
Hepsini.
Saçmalama, kabukla yiyemeyiz.
Tamam içini ye o zaman hadi. İçi dışı fark etmez. Oha. Arkadaşlar şu an ben arka planda çok kötüyüm.
Annem limon seviyor.
Ağzım burnum buruştu.
Annem bak, annemi seviyor bak.
Kim kazandı? Kim kazandı?
Anne.
Aa, aynen ay.
Yok.
Hayır gel bak gel.
Yok. Salih kazandı.
Ya.
Gel içine bak.
Bir dakika bir dakika, tamam ben kamera arkasından bakıyorum arkadaşlar.
Ay kamera iki.
Abi içine bak, içine bak.
Şu an kamera arkasına bakıyorum.
Anne, anne, anne.
Evet, kamera arkasına baktım, Salih ablanız kazanmış.
Gerçi limon zayıflatıyor, böyle limon yiyelim. İnanmıyorum.
Evet.
Canım benim annem, aslan benim annem.
100 TL'sini veriyorum arkadaşlar.
Polat'tan da alıyorum değil mi?
Evet, ondan da alıyorsun. 300 TL'si oldu.
Oo, zengin oldum. 300 TL'm var.
Yeni ürün hazır mısınız?
Evet.
Geliyor. Arkadaşlar şimdiki ürünümüz lahmacun. Arkadaşlar. Uf, çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Oo, elim yandı, elim yandı, elim yandı, elim yandı. Arkadaşlar elim yandı. Buz gibi. Bu da soğuk lahmacunumuz arkadaşlar. Size canlı canlı gösteriyoruz. Hiç kimse de böyle göstermez arkadaşlar bak. Hiç kimse de böyle göstermez. Canlı canlı gösteriyoruz size her şeyi. Hadi bakalım. Şimdiki bonusumuz 200 TL.
Vay.
Ben bu sefer biz önden açalım, kimse göstermeyelim.
Kim bitirirse 200 TL'nin sahibi olacak.
Önden açalım şimdi.
Tamam bitiririz abi.
Nasıl önden?
Yani böyle göstereceğiz.
Hayır.
Bitiririz tamam.
Hazır mısın?
Evet hazırız. Gelsin.
İlk önce bitiren bonus 200 TL'nin sahibi olacak.
Gelsin bak.
Aynen bitirirsek.
İnşallah bana sıcak gelir.
Sıcak da soğuk da ikiniz de yiyebilirsiniz. Birini buzdolabından çıkarttım, birini de mikrodalgada ısıttım iyice.
Yumuşaksa yeriz yani. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet. At bakalım.
Atıyorum o zaman.
At at at.
1, 2, 3.
At.
1, 2, 3. Ya ne yapıyorsun? Alsanıza.
Atsana.
Tamam, 1, 2, 3.
Allah Allah.
1, 2, 3. <laughs> Ya Polat yapsana.
Polat inanmıyor.
Tamam al. İnanmıyor mu? Al o zaman. Polat önüne ne düşerse onu almaya çalışıyor arkadaşlar. <laughs>
Soğuk. Lanet olsun. Soğuk nerede? Bu mu? Soğuk bu mu?
Önünde Polat hazır mısın? Ben kaldır dedim mi?
Sıcak Polat'a. Hadi.
Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1.
Ne? Taş gibi.
İlk önce
Ya Allah bismillah.
bitiren, ağzındaki lokmayı ilk önce bitiren, ağzında bitirecek 200 TL'nin sahibi olacak.
Ama sıcak değil mi hocam? Bitecek.
Ben havadayım anne.
İşte kız ya.
200 TL'nin sahibi olacak.
Allah Allah, buyursun ben.
200 bonustu, 200 TL bonus. Polat, Betül dur kızım.
Nasıl yaptınız?
Ama bitecek baba, ne tutacaksın?
Ağzında bitecek, ağzında bitecek, öyle olmaz. Ağzında bitecek.
Baba bak havadayım.
Ağzında bitecek, ağzında bitecek.
Uy.
Nereye bakıyor?
O bitirecek.
Ha, ha.
Bitir Polat, hadi. Polat bitir ya, bitirmen lazım ya.
Anne bari havadayım.
Ben seni bekliyorum.
Polat bitirmen lazım.
Bekliyorum.
Evet, yine Salih ablanız bitirdi. Evet.
200 TL'nin sahibi oldu. 200 TL olduğu için 100 TL ona veriyorsun. Ama yoktu bu sefer.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Rakip tanımam kendime. Bana rakip olacak biri varsa gelsin kapışalım.
İlk önce kim bitirirse ödül 1000 lira.
Yani bunun üstüne 1 milyar mı vereceksin yoksa?
Tabii onun üstüne 1000 lira. İkiniz de yiyemezseniz bütün paranızı alırım.
Tamam.
100 TL.
Tamam.
Bütün paranızı alırım. Biri sıcak, biri soğuk.
Tamam.
Sıcak olan mideniz bulanabilir.
Kimi kandırırsan 100 TL al. Böyle yapar.
Hayır.
Tamam gelsin hadi.
Buradan atıyorum.
At bakalım. Ben yerim çocuklar, merak etmeyin.
1, önüne 1, 2, attım.
Salih ablanızı yer.
Alsana. Önüne al, önüne.
Hadi.
Önünde. Polat alsana önündekini. Nereye bakıyorsun Polat?
Göremiyorum hadi.
Evet arkadaşlar.
Kader anı
Son ürün.
Sıcak.
soğuk.
Eyvah. Soğuk.
Sizce kim kazanacak? Sizce kim? Soğuk burada mı?
Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1. Önce bekle.
Şaka mısın sen? Ben bunu nasıl yiyeyim kocaman?
Bekle.
Bak seni yırtarım ha.
Hayır, ya ben buna hayır ses.
Bir dakika.
Manyak.
Oyunun ipucusu açıp yiyeceğiz, açıp
Kocaman bu ya.
Hayır, biri sıcak, biri soğuk.
yiyeceğiz. Açıp yiyeceğiz anne.
Onunki niye küçük, benimki büyük? Daha ben başlamadık ki.
Çünkü başlamadık Polat ama olmaz
Ya
Hayır, hayır, hayır,
ki.
soydu hemen o.
Ama açmayacaktın.
açacağız.
Neyse tamam, sen de aç.
Soydu. Kabukla mı yiyoruz, kabuksuz mu?
7.
Ama niye yedin?
Bak aç dedin ya.
Niye yedin? Hayır, niye yedin?
Abi aç dedin ya.
Hayır, niye yedin? Başla Polat. Sen de başla. Polat başla. İlk önce bitiren Polat.
Tamam.
Polat ye ye ye.
Ah.
Sıcak yiyemedi Polat.
Ama hızlı yaptı.
Ama sana avantaj verdim.
Ya bekliyorum ha. Bekliyorum bir. Ye.
Sıcak, 12 sıcak yiyemez o. Yapma kusacak, yapma sakın ol.
Tadı ne kadar güzel. Bu nerenin? Bir şey söyleyeceğim, bu nerenin muzu?
Polat kusma.
Hı?
Aa.
Bu Anamur muzu herhalde. Nerenin muzu? Tadı çok güzel bu arada.
Bitti.
Polat bitirdi.
Ne?
Polat bitirdi, evet.
İyi misin sen?
Evet, Polat bitirdi.
Saçmalama, ben Polat'tan önce bitirdim.
Hayır, sen ağzını yumurdayken Polat bitirdi. Sen konuşuyordun.
Sen beni konuşturdun.
Arkadaşlar.
Sen dış ses, sen çok şeytansın. Beni konuşturdun.
Ben seni konuşuyorum, ver paraları.
Arkadaşlar beni konuşturdu. Beni konuşturdu. Salih Hacılar beni konuşturdu.
Arkadaşlar.
Beni konuşturdu, yoksa ben iyice bitirmiştim.
Yarımı sıcaktı arkadaşlar, suyu baktım, tabağı biraz soğuklamaya başladı. Hepsini aldım.
Dış ses bir daha gelsin. İtiraz ediyorum.
Hayır, bitti. Bitti.
Hayır dış ses.
Zaten burada kamera arkasına bakacaksın. Salih abiniz konuşurken Polat bitirdi.
Evet. Tamam bakın. Hayır ben de bekledim burada.
Buradan tekrar kamera arkasına alıyorum. Bütün paraları.
Dış ses. Ben yemedim, ben direkt yuttum.
Ben bekledim.
Polat al oğlum bunu, git kumbarana at. Bütün paraları Polat kazandı arkadaşlar. Salih abiniz kaybetti.
Ağzım. Aa.